Herkese merhaba, ben Şenol. Planet Zoo'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Senaryo başıma artıyor ya. Onu yap, bunu yap, şunu yap, onu yap. Öğretmen gibi bir de anlatıyor. Ama şey gibi. Tam öğretmen demeyelim de ne diyelim, İngiliz dadı. Yani 5 yaşında çocuğu anlatır gibi de anlatıyor. Ayrıntılı ayrıntılı. Şu bölüme girdiğimde ne anlattı bana o? Hiçbir fikrim yok. Merhaba ablacığım. Ya ben işte hayvanat bahçesi müfettişiyim. He? Olur mu? Uyar mı? Yersen. Bilmiyorum. Kimse yedi mi? Bence kimse yemedi. <laughs> Müfettişim ben arkadaş. Duvarın kendisini seçtiğimiz zaman direkt olaya girebiliyoruz. Animal Tab'den bir şeyler yapmamı istiyordu da tam olarak adam gibi açıklasan bunlar ne lan? Eksasum, teşekkürler. Sağ olasın. Görevi tam olarak şurada söylüyor galiba. Bronz madalya aldık. Silver'ı almak için Release Agung to the Wild. Agung, Agung ne? Hani Agung şu. Şu. Agung. Aha. To the Wild. Release dediğin zaman tamam. You cannot undo this action. Tamam, undo yok.
I know it's sad to see him go, but he'll be happy out in the wild.
Doğaya saldım. Silver. Yalnız Zoo Cash'e bak, 183 bin dolar.
And he's a wonderful candidate for release. Young, strong and fertile.
Hayvanat bahçesi. Nasıl iş olarak?
Excellent work there.
Çok alan lazım değil mi ya?
You've definitely got potential, you know.
Deli gibi bakım masrafları vardır. Ya hayvanlarla birlikte olan herhangi bir iş.
Ah, I see you've been doing some homework. Although it hardly seems like work when you're learning about something as adorable as a ring-tailed lemur.
Köy abi, başka yok yani. Bayağı değersi gelmiş.
I imagine I'd have got much better grades at school if there'd been less algebra and more Aldabra.
Teşekkürler Bernie. Bu tutorial'ımsı sözde ama yani bayağı da kalın
Tortoises.
Okay, so far we've done a lot of work with habitat animals, but now it's time to learn all about exhibit animals.
tutorial. Heh.
Let's build a brand new exhibit.
Exhibit şeyleri, yılan mılan vesaire. Facility. Okey.
I've marked an area for our new exhibit. How about we head over there?
Tamam.
Lovely. Now let's build a new exhibit in the gap that's been left. Just add it to the building like we did with the research centre earlier, then pop it into the gap.
Tam normalde ne nasıl yaptığımızı tam olarak söyleyeyim. Tamam. Teşekkürler. No. Şunun içine koyma diye bir şey yok değil mi direkt? Ha, yok abi, hiçbir türlü. Bunu seçiyoruz. Her türlü. Move, edit. Bir şey yapamıyorsun buna. Cosmic Ice Cream. Ha, yanı seçti. Yo, tamamını seçtim. Cosmic Cove. Cosmic inek dondurması. Ne anlatıyorsun hocam? Allah'ını seversen. Ya bunu editlemek istiyorum. Hiç tıklamasam, şunu seçsem içine koyamıyorum ki baba.
Yani izin vermiyor bunu bu şekilde. Bu şekilde koyma diye bir şey yok. Şunu seçiyorum. Buna da bir şey yaptırmıyor. Niye? İşte onu açıkla ablacığım. Bak şimdi burada bir şey açıklıyor mu? Build a new exhibit. Adopt Gila Monster. Gila Monster ne? Bilmiyorum. Bu ne? Oha, tamamını mı tutuyorsun? Oy, bunların hepsi bir parça. Oha. Ablacığım sadece şu ya. Şu ya. Şuradan facility'den exhibit üzerine koyabiliyorum.
Perfect. The next thing to do is adopt an exhibit animal to go in there.
Perfect. Perfect.
How about a Gila monster? Open up the exhibit trading section and adopt one.
Tamam. Gila Monster. Her türlü alıyoruz. 512 dolar. Al dedi.
Just as we do with habitat animals, we need to send the Gila monster to the exhibit.
Tamam.
Click on the exhibit to send it there.
Send it there. Send it there. Request exhibit animal diyoruz. Bizim elimizde olan hayvan. Tıklıyoruz. Send to zoo. Tış.
When you send an animal to an exhibit, it'll automatically be given the correct setup.
Tadam. Ha, ona göre otomatik içini yapıyorlar.
But that doesn't mean it's completely ready for them.
Ama tamamen ready oldukları anlamına gelmiyor.
So let's finish it off.
Onun için bitirelim.
We'll start by adding some enrichment items.
Evet, hatırlıyorum bunu.
Click on the exhibit to bring up its information panel.
Okey. İstediğin şeyleri ekleyebiliyorsun bu arkadaşa.
Good. Now click on the Layout tab.
Seninle işim kalmadı. Layout'tayım zaten.
Oh, well, it looks like we've only got the enrichment level 1 items unlocked at the moment.
Ha, diğerleri yok. Geri kalanları için research yapmamız lazım.
Never mind, let's turn on at least one of them for the Gila monster.
Hangisini yapalım?
As I'm sure you know by now, you can unlock more enrichment levels by having one of your vets do some research.
Hepsini yapalım. Yes. Teşekkürler.
Now we'll also need to set the temperature and humidity in the exhibit.
Oh.
These are vitally important for keeping our Gila monster happy and comfortable.
Tamam. Temperature iyi de humidity kötü.
Click on the Climate tab. Here you can see the Gila monster's desired temperature and humidity.
Temperature sıcaklığı, humidity de nemi abicim.
You can change both of these by adjusting the dials below.
Hayvanına göre ısı ve nemi ayarlıyorsun.
Make sure it's going to be nice and cozy.
Küçük oturttum. Okey. I got it. Camlarını ayarlıyorsun.
That's the ticket! And the last thing we need to look at is setting up the different windows.
Hangisini ne yapmamı istiyorsun?
So click on the Windows tab.
Tıkladım abla.
You can edit and customize any of the windows on an exhibit.
Dadı.
A window can be closed and blank, or have a two-dimensional background, or even a three-dimensional background on it.
Ha, onları da gösterelim.
Why don't you have a play around with the options?
Tamam. Bu değil. None buna.
There's also an exhibit education board.
Dur.
Pop them down near your exhibits to teach your guests about them.
Hangisi neresi onu bilmiyorum. Bu da değil.
Let's add one now.
Şu kesin yok şu. Bir saniye ablacığım, bir saniye. Şu arkaya 3 boyutlu şey yapmak istiyorum. Onun dışında camları 2D yapınca şöyle oluyor. Şey yapabiliyordun.
İçten dışarısı gözüksün, dışarıdan içerisi gözükmesin muhabbeti. Ha, kapatabiliyorsun. Şunu kapat, kapatma bir şey değişmiyor zaten. Teknik olarak kapalı. Bence gayet uygun şu an yeri ya. Ha? Ne istiyorsun ablacığım şu anda? Kaçırdım orayı. Place one Exhibit Education Board. Tamam. Education Board. Şurada. Bunları da ezberlemesi var ya, zaman alır. Ya hatırlaması bir ara böyle ezberliyor gibi gibiydim de. Hangisini koyduğumun bir önemi var mı? Bunlara daha iyi gidiyor ya bu. Bana öyle geliyor yani. Şurası uygun gibi geliyor bana ama. Tam değil. Çocuklar bir çekilin bakayım. Ortalayalım biraz. Şöyle. Aa.
Just like the education boards and speakers we put down for the ring-tailed lemurs, you'll need to link these to the Gila monster.
Bunu anladım, halledeceğim.
Go on.
Bu niye burada kaldı? Edit'ten yok. Silme tuşunu mesela hatırlamıyorum şu anda. Şuna tıklayamıyorum. Heh. Çok şurada. Şunu ne hayvanıydı? Gila Monster. Yes.
Lovely stuff. Now our guests can learn all about our venomous friend here.
Buyurun. Hayvanı getirdiler mi buraya?
Right, now, I've got a bit of a big job for you.
Big job olur.
I need you to increase the number of species in the zoo.
Aha.
You'll probably want to adopt both habitat and exhibit animals to do so, which will mean building plenty of new habitats and exhibits for them.
Olur. Yaratık nerede?
Go on, off you pop. I'll check in with you when you're almost done.
Come on off your pub. Kaç tane hayvan istiyor acaba? <coughs> Tamamen bana bırakıyor. İçerideki hayvan sayısını have at least 12. Uuu. Uuu. Toplamda kaç çeşit oldu burada yazıyor mu? 38 tane hayvanımız var da kaç çeşit? Habitat toplamda 6 tane olduğuna göre, Exhibit'te 4 tane olduğuna göre 10. 2 tane de. Empty mi? Why? Abi yaratık getir demedim mi ben onlara ya? E var abi içinde. Neresi boştan? Bir yerimiz boş. Habitat değil de exhibit. Empty. Neresi burası? Göster bakayım. Şu arkadaki boş. Neden hocam? Sebep nedir?
Burada şey var. Ne var? Ne var? Exhibit var. Tamam, exhibit var burada. Şu. Değiştirme diye bir şey yok mu ya? Nasıl bir exhibit lan bu? Normalde seçtiği zaman ayarlanmıyor mu? View exhibit, request exhibit animal. Ha, içine koyduğumuz zaman yok ki hayvanım. Alalım. Değil mi? Hayvan için buradan bakabiliriz. Herhangi biri olur herhalde, değil mi? Fark eder mi? Sanmıyorum. Bizde olmayan bir şey lazım. Bizde olmayan bir şey lazım yoksa boka yaramıyor. Habit exhibit Lesser iguana var. Cockroach mu var? Hamam böceği. Gila monster var. Tamam, onlar dışında herhangi bir şey işimizi görür. Iguana var. Kurbağa yok. Kurbağa olsun. Rock. Olmaz mı? Olur bence. Cinsiyet minsiyet. Aslında bir dişi bir erkek mi alsak ya? Paramız nerede bizim? Çeyrek milyon dolarımız var neredeyse. Doğurganlığına falan şu yaşı. Gençken haliyle doğuramıyor. Çocukken doğuramıyor diyelim. Yaşlıyken doğuramıyor. Şu arada yeşilde olduğu sürede doğuruyor. Şu yönde, saat yönünde gidiyor bildiğim kadarıyla. 3,5 yaşında. Hani geri kalan şu yeşil devam edene kadar da doğurmaya devam ediyor. Uzun lafın kısası. Gayet doğurgan değil mi şimdi yani? Yanlış olmasın. Bir şey daha, bir kısırlık durumu daha fertile. Tamam. Doğurma ihtimalini burada gösteriyor. Bak mesela %50 şansla doğurabilir. Adopt abi. Bir tane dişi aldık, bir tane de erkek. Doğurganlığa bak, %100. Aslanım benim. Sen tuzu. Açıkla. Çat. Exhibit. Dur bir saniye. Şunu. Send to zoo. Bam. İçine hayvan koyduğun zaman oluyor. Çok güzel. Onun dışında hayvanların ikisi geldi. Layout olarak hiçbir halt koyamıyorum. 0'a 0 maalesef bu şekilde kalacak. Araştırma yapmam lazım onların üzerinde. Şöyle şöyle çizgi olarak gösterdiği herhalde değil mi ya? Değil. Emin değilim. Daha inmeyeceksin. Yok, gayet güzel. Sen tamamdır. Gayet mutlusun herhalde. Dur, tam bir dur, durmadı. Tamamız ya. Tamam, mutlu mesut. Tek sıkıntısı layout'u. Ya aslında yapabilirim. Boş duracağına. Şu anda bildiğim kadarıyla herhangi bir araştırma yapmıyoruz değil mi? Vet. Merhaba. Teşekkürler. Vet this. Buradan yapılıyor değil mi ya direkt? Hayvan aldığım zaman burada çıkması lazım. Bu galiba. Buyur. İlkinde Ha şu an bunu yapıyor. Bir saniye. Hatırlamaya çalışıyorum. Hatırlamaya çalışıyorum. Şunu kurbağaya atacağız. Tamamdır. Bir tane yıldız. Abi Jody Burke Rock. O mu? Aynen Jody Burke. Tamam, bir tane yaptık. Kaç? 12 diyordu. Teknik olarak o değil. 11 mi olduk? 10 olduk. Bunu niye saymıyorsun? Neyse, başka boşluğumuz var mı bizim buralarda? Burada alışveriş falan filan. Hani halihazırda boşluk varsa oraya sokayım dedim de. Çok güzel yapmışlar yalnız buraları ha. Tuvalet. Tabii bu hayvanat bahçesi para kazanır ya. Vallahi kazanır. Şimdi habitatları hepsinde var mı hayvan ya? Mesela bunda ne hayvan var? Oha, bayağı da kalabalıkmış lan burası. Dur kardeşim. Şöyle bir sal beni. Şöyle tıkladığım zaman hepsini seçmiyor muydu? Yani. Burada ne hayvan var? Bunlarla anlaşabilen türde hayvan yeni mekan yapmadan yanlarına sokuversem. Öyle şeyler de vardı. Hatırlıyorum. Mesela atıyorum mandril, tamam mı? Bir saniye, hayvana tıkla. Şey vardı bunun burada. Zoopedia, aynen. Zoopedia. Mandril ne tarz yerlerden hoşlanıyor? Biome olarak tropical. Nerede yaşadığını gösteriyor. 400 metre land alan istiyor. 40 metre tırmanma yeri istiyor. Su veyahut da derinlik olarak herhangi bir ihtiyacı yok. 3 metreye kadar grade ikinci kalite tırmanma şeyi uygulaman gerekiyor duvara, yoksa tırmanabiliyor. 3 metreden 3 metreden geniş, 1 metreden derin su istiyor veyahut da yapmaman gerekiyor. Lazım olanlar bunlar. Değil mi? Burası boundary requirement. Aynen, sınır limitleri. Yani daha derin, daha geniş yapma diyor herhalde. O kadar derinlemesine de yoktu ya. Yaş sınırları 32'ye kadar. Erkekler 85 santim uzunluğunda, dişiler 60 santim uzunluğunda oluyor. Hangi hayvanlarla oynayacakları şeyler yemek olarak ekstra ıvır zıvırlar. Diyet olarak bizim verdiğimiz ikinci kalite veriyoruz. Hadi buyur. Mandrill doesn't benefit from sharing space. Diğer cins hayvanlarla, herhangi bir ırkla birlikte olması buna bir şey katmıyor ama zarar da olabilir ya. Sıkıntı. Burada normalde ekleyebiliyor bak. Bunda hiçbir şey yok. Bunlar zaten şey hayvanı. Böcük, panda.
Tisma. Çita. Ne oluyor lan? Bunların yanına bir şey sokamayacağız galiba. Ups. Lan başımız belada mı yani şimdi? Mesela burada ne var? Ne var burada? Mamun. Mamun'u seçtik. Zoopedia'ya baktık. Herhangi kimseyle anlaşamıyor. Ay senin yanına bir şey versem burayı dağıtır. <laughs> Aa, büyük ihtimalle dağıtır. Sende ne var? Oğlum burası da full maymun ya. Yalnız feeder boş hayvanların. İlgileniyorlar umuyorum. Size bir şey diyeyim mi? Direkt şurayı kapatsam hayvanlar burada ölür mü acaba? Ha? He? Abi en uygun yerlerden... Ama işte burada da şey var. Şuradan şöyle gelmek gerekecek. Geri kalan her şeyi bana bıraktın galiba sen. Abi bırakmadı ki. Ölç. Aha. Alanı şettiremiyoruz. Neyse problem değil. Ya o illa ki gold'da yapmam gerekmiyor. Yalnız increase the average habitat species overall. Sonuncusu hepsinin hayat kalitesini %90'a arttırmak. Oha. He, tahmin ediyorum bu alanı bana bıraktı. Büyük ihtimalle bu alanı bana bıraktı. Anladım hocam da. Su koydurtmuyorsun. Ha yok, teknik olarak su koydurtuyor. Ama ben neden nasıl su koyacağım ki? O iş zor. Ya halledilir de halledilmez. Şurayı tamamen kapatıp işte kalitesini arttıramam abi. Altın alma ihtimalim şu an. Aa bir dakika. Demirler burada. Buranın içine mi bırakmam gerekiyor? Aa, burası da tamamen bir yer. Aha, yeni jeton düştü. Onun için koymuş. Hipopotam var burada. E tamam, hipopotamların Zoopedia'dan herhangi biriyle ilişkisi var mı? Hipopotamın yanına bir şeyler koyabiliriz. Timsahla anlaşır mısın lan? Bence anlaşırsın ha. Şş. Horlama. <laughs> Bayılmış orada hayvan. Exhibit animal. Yok. Animal trading. Animal storage. Hayvanımız var mı? Yok değil mi? Herhangi bir reward olarak bir şey yok. Hiçbir şey vermemişler doğal olarak. Ne bakalım? Ne vereyim abime? African Wild Dog. Ha bir dakika, alan olarak burayı ne olarak ayarlamışlar? Terrain olarak.
Burada yazmıyor muydu? Terrain tut tut. Ha, sen seçiyorsun. Şu anda genellikle Grassland üçünde de var. Grassland'e gidecek bir şey lazım bana. Grassland onun dışında. Dur bakalım, belki fazla nazlı değildir bunlar. Neyini sevmedin lan bunun? Bazı şeyleri de beğenmiyorlar bu arada. Süs olarak koyduğun otlar motlar hoşuna gitmiyor. Evet, Ramazan davulcusu. Aha. Navigable su yeterli değil. Dolaşabileceği su yeterli değil. Açalım burayı, buraya kadar yüzsün. Yalnız çok tatlı yapmışsınız be. Tebrik ediyorum. Vallahi billahi. Adamlar yapmış ha. Hoşuma gitti. Neyse. Aa, domuz olabilir. Domuzların da işine geliyordu bu. Yatacak yer olarak. Hayırlısı abi. Bakalım yanlarına yardıralım. <laughs> İsimlerini de hatırlamıyorum şu anda yani. Öyle de bir şey var. Grizzly bir tabii ki gitmez. Şöyle bakalım. Bakalım. Veyahut da şuradan bakalım. Hipopotam var. Diğer hayvanlar yok mu? Bir dakika. Bütün alabildiğim hayvanlar bunlar. İkinci sayfa diye bir şey yok. Hepsi bu. Bunlar bende mesela Western şempanze falan yok mu bende? Bunlar species bonobo. Western şempanze istiyor. İlla onu koy. Pek içime sinmedi bu iş abi. İlla onları koyacaksın herhalde senaryo babında. Ya bu tutorial zaten, bunu tamamen altın yıldızla bitirmem gerekmiyor. Bence bu kadar böcükle oynamak yeterli. Bir dahaki bölüme sıfırdan diğer senaryodan başlarız. Yoksa vallahi salarım buraya hayvanlara. Çalışanlar için. İşte bu standart sistemlerden. Çalışanlar için aşağıdan yer yapmış. Ki en aşağıya koymuş bunu. İçi boş büyük ihtimalle değil mi? Aynen. Mümkün mertebe aşağı koymuş ki herhangi bir kötü etkisinden zarar görmesinler. Tamam. Bir dahakine diğer senaryo biraz bir şeyleri bize bırakır. Dediğim gibi abi şey kazamıyorsun, bir şey yapamıyorsun. Altın yapılır büyük ihtimalle, vardır ayarı da. Açıkçası sadece o hayvanlarla çalışmak istemiyorum. Yavrum benim. Neyse bu bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.